Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle üzüm reçeli yapacağız. Benim üzümlerim İzmir üzümü, Türkiye'den gelme. Bunları hemen değerlendireyim dedim. Çok güzeller, minik minik çekirdeksiz üzüm. bir kilo üzümüm var. Onları ayıklamadan önce üç su bardağı şekerimi yedi yüz miligrama geliyor, şöyle göstereyim size. Evet, hemen tencereme alıyorum. Yarı su bardağı suyumu koyuyorum. Eriyene kadar ocağın üstüne alıyorum. Kaynamaya bırakıyorum. Şekerim kaynarken hemen şöyle ayıklayayım onları. Bu şekil. Gördüğünüz gibi hepsini bu şekil ayıklayalım. Sapı hiç üzümde kalmasın. Gördüğünüz gibi böyle. Evet. on beş yirmi dakika pişirdiğim şerbetimin içine hemen üzümlerimi koyuyorum. Ayıkladım. Gördüğünüz gibi. Tekrar pişirmeye alıyorum. Evet, kaynamakta olan reçelimin içine bir çimcik tuz atıyorum. Çok az bir şey. Arkadaşımdan ben bunu öğrendim. Küflenmemesi içinmiş. Bilginiz olsun. Çünkü reçeller uzun vadede küflendiği oluyor buzdolabına kaldırmayınca. Köpürmemesi için bir tatlı kaşığına yakın tereyağını da koyuyorum. Fazla köpürmemesi için. Ve bu şekil pişirmeye devam ediyoruz. Artık gördüğünüz gibi. Şeyini siz kendiniz ayarlayın. Şerbeti piştikçe kıvamına başka bir kaseye koyarak şöyle kademeli bakarız, daha erken bir kırk beş dakikaya yakın pişer bu. Belki daha fazla. Son piştikten sonra da limon tozu veya limon suyu bir kaşık koyabilirsiniz. Ben limon tozu buna koyacağım. Bir çay kaşığı ucunda biraz. Ondan sonra da beş dakika kaynatacağım. Ama önce o duruma gelene kadar pişmeye devam etsin. Evet, reçelim pişti, köpürmeye başladı gördüğünüz gibi. Şöyle koyup da bakabilirsiniz. Bayağı bir soğuyunca kıvamını aldı. Üzümleri koyduktan sonra kırk beş dakika pişirdim. kırk beş elli en çok. Onun ayarını siz tutturursunuz. Şöyle bir çay kaşığı ucunda limon tozlarım var. Limon tozunu da atıyorum. beş dakikada böyle pişiriyorum. Kısık ateşte pişirdim.
Sıcak sıcak kavanoza, uzun ömürlü olmasını istiyorsanız sıcak sıcak kavanoza koyup kapağını kapatıp ters çevirelim. Yok, hemen tüketecekseniz soğuduktan sonra da koyabilirsiniz kavanozlarınıza. Buzdolabında saklayabilirsiniz o şekilde de. Gördüğünüz gibi hazır. Evet, reçelimiz hazır. Gördüğünüz gibi şöyle size göstereyim. Çok güzel oldu. Benim şöyle bir kavanoz, bir de bu çıktı. Sıcak şu an. Kavanozumun kapağını kapatıyorum sıkı sıkı. Evet, kavanozumu da sıkı sıkı yaptım. Ters çevirdim. Bu şekilde uzun vadeli olarak kullanabiliriz, tüketebiliriz. Dolaba koymamıza gerek yok. Herhangi bir dolapta bekletebiliriz. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayalım. Başka kolay bir tarifte görüşmek üzere. Gördüğünüz gibi çok güzel bir reçel oldu. İyi günler.